Her şey çok değişiyor dünyada. Yani Amerika'da bile değişiyor. Amerika'da şimdi normalde bu dönemden sonra bir daha seçilme imkanı yok Trump'ın. Ama Trump diyor ki 28 puan öndeyim. Herkes benim diyor bir kez daha seçilmemi, başkanlık etmemi istiyor. Şimdi bakalım Amerika'da ne olacak?
Valla burası ilginç çünkü komutanım bunun sinyalini verdi.
Yani çok,
Ben şimdi bazen araştırıyorum, bana da söylüyorlar.
evet.
Benim 2028'de tekrar seçilebilmemin bir yolu varmış diyor. Trump böyle sinyaller verdi. Göreceğiz bakalım. Burada da şunu söylüyor, yani işte ben 2028'de de olabilirim anlamında beni beğeniyorlar, işte destekliyorlar vesaire diyor. İşte olmamı, evet.
Aslında bunlar rastlantı sonucu değil. Hiçbir tanesi rastlantı sonucu değil.
Evet, tabii. Tabii.
Şimdi şöyle oldu aslında. Aslında olan şey şu. Bu anlaşma imzaladı değil mi?
Buyurun.
Her şey, herkes mutlu gözüküyor. Aliyev mutlu, Paşinyan mutlu, Trump mutlu.
Öyle göreceğiz birazdan.
Trump neden mutlu, bu kadar mutlu? Ve bu mesajı niye 2028'de ben tekrar devam edebilirim mesajını veriyor? Çünkü diyor ben çok başarılıyım.